Orta Çağ'ın en korkunç mahkemesi. Engizisyon.
Orta Çağ'da bir suçla itham edilmekten daha kötü ne olabilir? Suçunuz bilinmiyor, bir mahkeme önüne çıkarılıyorsunuz. Karşınızda soğuk bakışlı rahipler, önünüzde kanla lekelenmiş işkence aletleri var. Suçunuzu itiraf etmezseniz bunlar konuşmanızı sağlayacak. İtiraf ederseniz sonunuz yine aynı olacak. İşte Engizisyon böyle çalışıyordu. Ama peki gerçekten anlatıldığı kadar korkunç muydu? Ya da gerçekte ondan bile daha kötü müydü? Engizisyon nedir? Engizisyon, Katolik Kilisesi'nin en korkulan mahkemesiydi. İlk olarak on ikinci yüzyılda kuruldu ve amacı sapkınları tespit edip cezalandırmaktı. Ama bu mahkemelerde yargılananların çoğu gerçek suçlular değil, birinin şikayeti üzerine gözaltına alınan masum insanlardı. İspanyol Engizisyonu en korkulan dönemlerden biri oldu. Mahkemeler kapalı kapılar ardında yapılırdı. Sanıklar çoğu zaman neden suçlandıklarını bile bilmeden içeri alınırdı. Ve en kötüsü, suçsuzluğunuzu kanıtlamak sizin görevinizdi. Ama bunu nasıl yapabilirsiniz ki eğer sizi zaten dinlemiyorlarsa? İtiraf etmiyorsanız sizi konuşturmanın bir yolu var. Engizisyon mahkemelerinde işkence yasaktı. Ama yalnızca kağıt üzerinde. Gerçekte mahkemelerin yüzde doksanında işkence kullanılıyordu. Garuça, suçlunun elleri arkadan bağlanır ve yukarıdan asılır. Ağırlık eklenerek omuz kemikleri kırılana kadar kaldırılıp bırakılır. Toca, kurbanın ağzına bez konur, üzerine su dökülerek boğulma hissi yaratılır. Potro, gerdirme masası, suçlu yavaşça çekilerek eklemleri kopana kadar gerilir. Gerçekler ve mitler, Engizisyon ne kadar korkunçtu. Efsane, Engizisyon milyonlarca insanı öldürdü. Gerçek, kayıtlara göre Engizisyon yaklaşık üç bin ila beş bin kişiyi idam etti. Ama asıl korku öldürülenlerin sayısında değil, yöntemlerindeydi. Efsane, Engizisyon sadece dinsizleri hedef aldı. Gerçek, kilise sadece dinsizleri değil, yanlış inançları olduğuna inandığı Hristiyanları bile yargıladı. Efsane, Engizisyon en acımasız mahkemeydi. Gerçek, on altıncı yüzyılda sıradan Avrupa mahkemelerinde Engizisyon'dan daha fazla idam cezası verilmişti. Ama Engizisyon insanları korkuyla yöneterek psikolojik bir savaş yürüttü. Öldürmekten daha etkili bir şey varsa o da insanları sonsuza kadar korku içinde bırakmaktır. Engizisyon'un asıl amacı neydi? Gerçekten her şey sadece din için miydi? Yoksa bu mahkemelerin arkasında daha karanlık bir plan mı vardı? Engizisyon sadece sapkınları cezalandırmıyordu. Aynı zamanda politik bir araçtı. Krallar Engizisyon'u kullanarak rakiplerini ortadan kaldırdı. Zengin Yahudiler ve Müslümanlar sapkın ilan edilerek mallarına el konuldu. Gerçek şu ki Engizisyon sadece bir mahkeme değil, bir güç silahıydı.
Engizisyon gerçekten en korkunç mahkeme miydi? Engizisyon, Orta Çağ'ın en korkulan kurumlarından biriydi. İşkenceler, idamlar, psikolojik baskılar. Ama işin daha da korkunç tarafı bu sistemin yüzyıllar boyunca varlığını sürdürebilmesiydi. Peki sizce Engizisyon insanlık tarihinin en korkunç mahkemesi miydi, yoksa daha da kötüsü var mıydı? Yorumlarda tartışalım.